Hello YouTube.
Orada mı patladılar?
YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Biliyorsun sen de.
Bugün sizlerle Kızıl Elmalar'a cevap atıyoruz.
Hepsi var SWAT. Hepsine SWAT. Ali o karakter ne oğlum öyle?
Ananı bacını sikeyim.
<laughs>
Karşıda en sevdiğim kardeşim var, Adem.
Ya al işte Ali ya. <laughs>
Amına koydunuz videonu abi, yapmayın diyoruz.
SWAT'la oynuyor.
Bak izledik diyoruz.
Ya tamam biz onlara etmedik ya.
Vallahi ben tüfek I'm back'i açtım.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Hepsi SWAT var.
Adem seni istemiyorum kardeşim.
Smoke atsanız bile işlemeyecek. Ona göre oynayın. Hepsi smoke'tan geliyor.
Aga bu, bu, bunda hiçbir şey takılı değil ki. Sana armorlar takılı bunda. Bir şey olur mu?
Yo yo bir şey olmaz.
Geçti artık.
Ben hep öyle oynuyorum, sıkıntı yok.
Hayır,
Ali bana bana satsana lan.
Aga, atayım abi.
Güzel bir şarkı koymayalım. Çok
Aa, bu niye atış etti lan?
Çardak, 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 çardak. Çardak. Oo, hepiniz base'tesiniz ya.
atayım mı?
Amına koyayım ya.
Ha.
Evet, bir.
Cat iki var.
Of be Egemen çok oyuncu lan.
Çardak bizde.
Uf, Egemen'e bak oynuyor.
Oo, Egemen Pro.
B C var Egemen.
Bak şimdi.
Amına koy.
Bu smoke kimse bilmez.
<clears throat> Gel gel A'yı alalım artık. on kişi giriyoruz. Bas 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 bas.
Kör oldun lan.
Egemen.
Şurada sprey varsa adam vardır.
Cat cat var.
Yıldızım bir beyler. Egemen öldü.
Undercat var, seksen yedi vurdu. Cat'tekini seksen yedi öldü.
Öldü öldü.
Egemen arada konuştu.
Egemen on vurdum desene.
Abi ben
Egemen info niye ver?
abi dur gülme krizine girdim ben sustum. Yok.
A long'da lan o adam. Nerede?
Fatih önünde bak.
Along along.
Nerede?
Adam.
Evet.
Beyler bir kere B rush atalım mı? Bomba smoke atmayın ama.
Ben bu silahı sevdim, bununla oynayacağım.
Bomba smoke atmayın. Bak tekrardan söylüyorum, bomba smoke atmayın. Gel gel gel.
Egemen gidelim.
Her zaman öyleyiz abi.
Tabi bu mermiler uçuyor.
Base sniper.
Ya bir ket, bir ket altı.
Anam anam anam.
Hadi be.
B
Arkaya bakın.
Bir tane su var su. Su bir.
Hani su? <laughs> Ya.
Dolan kızıl dolan.
B oda B oda büyük oda. Uş.
Adam ne koydu amına koyayım ya.
Diyor.
Ananı satayım doksan altı ya.
Kanka o adam Çin'de oynadı, o yüzden öyle.
Ölüye sıkıyormuş.
Adem Reis'i mi diyor?
Yok. Evet. Yok.
Tamam.
Kaç kaç kaç. Yat aşağı.
Kanka şu çardağı alalım da rahat rahat oynayalım bak.
Tiket bir var.
Çardakta adam var.
Acam var acam. Pik demiyor. Anam.
Cat de var.
Ay.
Cat var mı?
Bekliyorum.
Var. Lan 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 ne oluyor?
Bekle, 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 bekle. Beraber girelim. Bekleyin. Gir şimdi, gir, gir, gir. O bedava vurdu ya.
Ya bu
Yat aşağı. Aa arka.
Beraber.
Tren arkası bir. Tamam.
bizim base önü.
Ben info vermiyorum. Şey Egemen veriyor hadi.
Aa, acam, acam.
Bizim base önü öldü.
Acam. Ket altı, ket altı oldu.
<laughs> Along along.
Lan ne along Undercat.
elli iki, elli iki, elli iki.
A, a, ket altı.
Ağlon. Şey, kendi basası.
<laughs> Oğlum vermeyin.
Nasıl ya lan?
Ket altı.
Get altı get altı.
Abi Undercat, Undercat.
<laughs> Acam gelebilir.
Baran abi Undercat.
Acam geldi.
Acam acam.
Amına koyayım nerede oğlum?
Abi
Bir karar verin lan.
ya oğlum Along kim ya?
Şaka.
Adam sekiz bir de.
Hadi bir alalım ya. Bunları verme.
Ah be.
O Çin'de oynadı abi.
Bir kapı bir tane. Aşağıdan.
Bana bence Rifle geç.
Merdiven bir. A bende.
Ha, bu tam vurdum.
Ya E B'lerimiz altmış elli altı B
Nerede?
Cam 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 cam.
long'da solda.
Ağacam, bir tane ağacam var. Bir tane cat.
B long solda pusuyor hala.
Ağacam.
Bence arka gelecek ha. Yat aşağı Adem. Öldü Along.
Bek.
Daha var var.
Hile hile kesin hile.
altmış elli temiz. Kalan altmış vurdu.
E nerede?
Chat herhalde ya.
En B long'taydı. Cat atlamıştır.
Ket ket. Ya Egemen vuramadı ya.
Evet.
kırk H P'si var. Bak kırk H P.
Egemen çöp diyenler var.
doksan sekiz.
kırk H P. kırk H P ama.
E,
Sıfır ses oynuyorum.
Baran abi baret almayacağım mı abi?
Ona vuramadım. Ya of Matis.
girelim. Dolan dolan gel gel.
Dur kanka. Dur.
Anam anam anam.
Böyle patates ederler patates. yüzde doksan B'de o ya.
Beyler A'da adam.
A'da mı?
Falan öyle bir korktum ki oğlum, elimde flash var.
Yani Egemen, Egemen ne oynuyorsun be?
Egemen'e bak be. Allah bak yine Binance çıktı ha.
Kaldır abi.
Bilgisayarını kasıyor senin. <laughs>
Burak bırakma.
Oo, rush gelecek ha herhalde. Yo, gelmedi ama.
Egemen'e bak be.
Kardeş ben adam görmüyorum.
Kendi base. Kendi base'i A cam dönmedi daha kendi base'inde abi. İkisi de kendi base'inde lan.
Ee, iki tane mi var lan?
Birisi B kapı, birisi kendi base.
Ananı satayım. Aycam geliyor Aycam. O da o da aynı yerde.
B kapı B. Helal.
Egemen oynuyor.
Egemen ne yapıyorsun sen ya?
Egemen bilgisayar değişince oynuyor.
Ama biraz ses ver. Sessiz oynuyorsun. Hardcore.
Blok yapıyorum sana.
Helal.
Hayır ben sana yapıyorum.
Lan base'den. Base'den.
<laughs> Cat var. Cat'te bir renç var.
Dur bekle o zaman alayım ben onu.
K iki, K iki.
Öldü.
Bir tane daha olmalı. O da öldü.
Öbürü de öldü.
Acan bir, Cat bir.
Ananı sikeyim. Nasıl öldü lan o? Helal olsun.
Nerede?
Cam cam.
Ana ana bizim bası. Ya yo, yo.
Ağacan bir tane.
Mit mit kapı mit kapı mit kapı. Mit mit rampa.
Cam kırk sekiz.
Abi mal ki arcade vur ya.
kırk altı vurdum.
Ba Baran sağ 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 sağ. Helal.
Beyler elli iki H P'si var camdaydı.
A rampa sağda.
yirmi sekiz vurdum. yirmi sekiz vurdum ben de.
Abi pistol al, pistol al.
Ha gayret.
Ah ya vuramadım ya.
Ya pistol alsana ya.
Canı az da ama.
Gel Baran abi silah oyna.
Ses bir.
Adam var.
Yazma yazma. Küfür et.
Larix var ya döndü bir mermi.
Baran abiden Ripple abi artık başla.
Yarram kendi kendine.
Sen yok edersin bunları ya.
Ya pusuyor ya acamda.
Dur ona ben bir bomba yük göndereyim.
yirmi sekiz kendi base.
Kaçtı ki.
Mid kapı, mid kapı bastı. Baran abi sağ sağ. Helal. B R A, B R A iki.
Bu kadar da vurdum ya.
iki, iki de B C. C dördü. Ali C dördü kullan.
Bu da. Ali şu C dördü kursan. <laughs>
Nereye kurayım kanka? Bütün herkes harita gibi geziyor amına.
Lan kur oraya.
Helal.
Al kurdum.
Ya.
<laughs> Kanka bu nereden biliyor?
Besin.
Ya mid gösteren yok kardeş.
Bir tane daha var.
Acem geçti. Acem var.
Ha B C. B C B C B C B C.
Acaba
Ananı satayım.
Anlanı be. kırk nedir amına?
acaba acaba.
Egemen aşağı kaysana.
Yat aşağı.
Egemen.
Ya sen de yat aşağı.
Dede.
Abi F X'i oynayamıyor Valorant'tan dolayı.
Ne yapıyorsun lan?
Kendi F P'ini yapıyor.
Eee.
Nasılım? O yetmiş bir.
Ali nerede?
Merdiven var bir tane.
Ne yazık ya.
Ana.
Kanka yetmiş bir vurdum yani.
Ben sniper'la oynamayı bilmiyorum ki.
otuz vurdum. Cat bir tane, bir tane de cam var. Cat basıyor Mustafa sağında. Cat geldi.
Uy, duvardan falan vuruyor.
A cam var. Bir tane. Mid kapı. Mid kapı.
Mehmet gösterme Mehmet.
on.
Abi nerede?
Şimdi geldi şeyde. İçeride kanka. Solda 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 sağda altında lan.
Abi sol neresi?
Abicim sol neresi? Senin solun neresi oluyor?
B sol orası oluyor. O kenar o.
Tamam, sağ altında neresi oluyor?
Tamam sen solda dedin ama abi.
E tamam kanka, sağ altında yani orası tersin olmuyor yani sonuçta.
Sol yine farklı.
Ha B C. B'ince atladı adam.
Nasıl lan çocuklar?
Evet.
Cat var.
Yok lan. Manyak.
O ya var ya bu karakter smoke falan görüyor ha.
Merdivende.
Nasıl?
A site.
Ha, yer, yer.
İki tane cat var.
Oluyor.
Bir tane alacağım, bir tane cat.
Lan bizim base gelmiş adam, bizim base. Arkanızda arkanızda.
Aa demek ki geçmiş lan Erdem.
Abi kırk.
Ya.
Bizim base.
Cat cat. Bir tane Thundercat.
Oğlum orası nere amına koyayım? Ben orayı bile bilmiyorum.
Kanka bir arkası gidebilir abi.
Niye böyle saldık biz iki?
Harbiden ya. Ben B'ye gidiyorum.
Yenildik ha.
Ya işte bak gidiyorum.
Bak Adem nereden bile benim burada elli ping aldığımı.
Aha.
Ne B nokta ama şey Halil.
Bir çekildi ya. B'de tutuyor öyle. B kapıyı ateş etsene. B kapı geri. B kapıyı değil mi?
Amına koyayım. Kaç kere öldük ya.
Hatta bir tek bir tek bir tek P C. Kanka tek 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 tek. Üç üç.
Ayağımını
Kanka yeni ondayken fazla sıkı yapmayın. Üçte üç yüz
hallederiz ya.
Aldım.
Aa Egemen oyundan düşecek. elli, iki yüz elli pingi vardı.
Vallahi.
Aha vurdum. Yeah.
Kanka oyuna nazar.
Kardeş.
Ya şu birini düzelt diye.
Yat aşağı. Ana.
Bir tane daha var lan. Bir tane daha var. Hepsi merdivenlerde.
Merdiven
B, B'de
Abi ket al. Ket yok.
A site.
Anlayın.
B C'de son adam B C'de kanka. B C B C kurun bekleyin. Hep geldi.
hep geldi. <clears throat> Tamam.
Helal lan.
Helal.
Öyle.
Adamlar sinir oldu bro.
Egemen sana yazıyorlar. Şey.
Egemen sana yazıyorlar.
Ananı satayım. Cat bastılar. Cat cat cat.
Bir tane daha var Along.
İsmim ne olabilir sence?
Along bastı.
Cat üç, cat üç, cat üç. Cat üç girdi ha.
Abi sadece kırk sekiz yazsam bile anlarlardı bence.
Abi A giriyor adamlar. Biz ne yap?
Ya hayır bak, aynı anda önüme adam çıkıyor. Arkanda iki tane var.
Annesi. Allah! Çıkmadı çıkmadı var ya. Timing ya. Ket altı geç, ket altı gel gel. İçeride gel.
Niye vurmuyor?
B geliyor olabilirler.
Evet.
Ya bak ayak sıkıyor
B,
Ama o flash olmadı.
kanka kusura bakma ya.
Mid kapı girdi. Mid kapı mid kapı.
Girdi mi?
Girdi geri kaçtı.
kırk dokuz alacağım düştü.
Var ya, bu karakter çok güzelmiş ha. Baksana her yeri görüyor.
C T P mi o? Hangisi lan?
Evet evet.
Feri'ye niye karakteri? Manyak. Bitti bu arada.
Aynen. En iyi karakter dediği gibi.
Hangisi abi?
C T P var. Adam bizim base'te lan.
Adam nerede?
Adam bizim base'te.
O hep arkalıyor ha.
Acam gidiyor.
Ağacam ağacam gitti ağacam.
Acam gidiyor.
Hani acamdı? Bizim base. Of.
Lan at.
B kapı, B kapı.
Ya gidin vurun ya. Ket altından git vur ya. A camda değil bu arada. B cama git.
Baran'ın on sekiz E P'si var amına.
Aa, B, B uzun.
B'de.
Al.
Kendi basite mi gittik acaba?
O tarafta bana.
O çok geziyor.
Bana
Baran sol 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 Baran sol alon.
Abi sol sol Baran abi solunda solunda sol.
Lan bana sokmadı.
Adam uçuyor lan.
Lan adam eli aldı.
Lan adam uçuyor. seksen dört vurdum adama.
Low low low.
on altı canı var.
Mehmet. Tekli Mehmet.
Sakin oyna. Gidin C oyna ya.
Ananı s-
Ya.
Peki Allah aşkına verdiğimiz ele bak ya.
Ket altı giriyorum. Ben de
Adam niye vurunca şey yazıyor amına koyayım?
Lan takıldım.
elli dört vurdum birisine. elli dört öldü.
B, B olabilir.
C dört base.
Yok yok B temiz temiz.
Tek bir. Tek bir geçti.
Uçuyor ya adam.
Aa. Ket, bir tanesi ket öne çıkacak.
Allah belanı kette.
Hala mı kette ya?
Öyle.
Ben de G X gezerim.
Tamam.
<laughs> G X ne?
Destek verir misin? Destek ver, destek ver.
Smoke atın smoke.
A long iki geçti.
B boş.
Kanka mavi smoke görmüyor ama.
Sağ iki. dört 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 Ağzından geliyor.
Ey maşallah. Hepsi A.
Erdem kes A'yı ya.
Aa, cat varmış var ya.
Abi cat girdi.
Undercat atladı.
Geldi Baran sol altında.
Tamam.
Oo beyler yeniliyoruz lan, ona göre oynayın hadi hadi hadi.
Kanka bak. Şimdi düşünce hemen düşüyorsunuz.
yetmiş vurdum.
Abi öndeyiz diye rahatla şey yapmayın. Ya herkes eski yerine geçsin ya.
B bence B.
Aynen B geliyor, B geliyor.
Ya git Baran abi kaç abi.
Gel gel.
Su da var, su var. Su.
Gelemezler ki.
Altında.
Aa dokuz.
Ya abi yapmayın.
İki can iki can.
Cat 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 kırk dokuz bir tane cat var. Geldi mid kapı.
Bunlar var ya.
Nerede? Yerde silah var mıydı? Oğlum hepiniz zenginsiniz herhalde.
Var var.
E dört box şeyde ya. B box.
Ana.
Acam.
Adam cam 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 Baran.
Mermi nereye gitti?
Baran cam. Oğlum çok geliyor la.
Tamam girelim. Gel gel gir abi. Destek ver abi.
Gel. Gel.
Abi üç kişi yeter. Üç kişi yeter. Ben de kete geliyorum ben.
Flash atıyor. Diyeceğim de yok atmıyor.
Lan B'de kimse yok.
Of vuramadım ya. A dört,
Ay
Abi ben de vuramadım.
A beş, A beş.
amına adam bombaya götürdü ya.
Anasını bir A beş mi?
Alon giriyor.
Helal.
Cat dikkat.
Ya vurmadım.
Abi senin tekme bozuk. Çalışıyormuş çalışıyormuş. Oo.
Tamam.
Acam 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 acam.
Lan A'cam gelmiş smoke'tan görmedim.
Helal. Egemen'e bak lan.
Ya.
Ne diyor lan?
Cat geçti. Cat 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 cat.
B B.
Cat de var bir tane.
B, B C'de bir tane var.
Ya o benimdi ya. Sadece onu vursam yetiyor.
Öldü.
Bas önü.
Lan elli üç. Base herhalde.
Ya bana versin. Hadi geç.
Sana yok.
Ha bana.
Abi sen beni geçersen ben YouTube atmam.
Tamam. Bomba attım hadi. At lan. Ya adam için at.
Cat var mı cat?
Lan B mi geliyorlar yoksa?
Yo.
Yo B, B temiz.
Ya abi ağzını üç.
Oh be öyle öyle.
dört dört dört. beş. beş altı.
<laughs>
Girdiler la'ya. Öldüm.
Rampa
On ekran var.
Baran ayağımla oynasam oradan ben vururum.
Ananı satayım. Tren.
Ya.
Hala rampa.
Ağaca bak, ağaca bak, ağaca bak.
Cat girdi bir tane de.
Bekle bekle bekle. Fatih Fatih kette kal kette kal kanka bekle. Kanka sen de hızlı ol şey. Nerede? Tamam gir sen. Fatih gir. Fatih gir.
Hayır ya.
Erdem cat tarafı.
Onu vurmak istiyorum.
Cat cat tarafı.
Oğlum yeniliyoruz lan, hadi lan.
Aa. Ket aldım geliyorum ben. Destek
Easy on kill.
Ben gelmiyor.
Avcun iki geçti.
B boş.
Körüm yine.
Cat girdi.
Körüm ya. Ağzım bir
Along iki.
Vuramıyorum.
çardak
Along bir.
çardakta ya gidin
Lan adamla yan yanaymışız ama. Görmüyorum adamı.
Yat aşağı.
Allah belanı.
yetmiş sekiz vurdum ya. A long bir.
doksan B long bir.
Gitti A long'dan. Öldü.
B geliyor mu?
B C, B, B C olabilir B C.
A baş.
B C temiz. <clears throat>
Birinin on E P'si var.
Yat aşağı.
Helal helal helal. on E P'si olan adam Meftun. O en son şeydeydi. Bahsede.
Buradayım, buradayım, neredesin?
on E P'si var ha.
Hay ananı amına
Sağda.
Beni tek bırakırsanız ölürüm.
koyayım ya.
X.
Sırf Erdem videoyu alsın diye var ya.
Ya e e.
Foto foto foto. Mustafa abi foto.
Egemen.
Adem çok kötüsün kanks. Aa report yedim. Çarban yedi.
Allah ben.
Eyvah eyvah. <laughs> Oyundan attı.
Ya G G.